Evet, temel çeviri çalışması yapacağız arkadaşlar bu derste. Temel çeviri çalışmalarını genellikle bu şekilde kısa ve beginner seviyede, başlangıç seviyesi dediğimiz seviyede reading partlar üzerinden yapacağız. Kısa kısa. Şu anda burada yapacağımız şey reading comprehension, yani okuduğumuzu anlama skill'i olacak, yani becerisi olacak. Bu beceri üzerine gideceğiz. İngilizce okuduğumuz cümlelere, şunun gibi cümlelere nasıl davranmalıyız, nasıl çevirmeliyiz, nasıl yaklaşmalıyız, bilmediğimiz kelimeler karşısında tavrımız ne olacak? Bunları artan seviyelerde, yani beginner'dan başlayarak advanced seviyeye kadar götüreceğiz. Burada yapacağımız beceri arkadaşlar bizim YDS, YÖKDİL gibi türevleri sınavlarda işimize yarayacak. Neden derseniz çünkü YDS, YÖKDİL gibi sınavlar genel itibariyle %90'ı reading comprehension, yani okuduğumuzu anlama üzerine eğilen sınavlar. Bu sınavların %90'ı okuduğumuzdan ne anladığımızı ölçmeye çalışıyor aslında. Bunu bize söylüyor. Bu yüzden ilk başlarda gramer derslerini yapıp yok da daha sonra reading'e başlamak önerdiğimiz bir şey değil. Eş zamanlı şekilde gramere de basit seviyeden başlayıp aynı zamanda reading, yani okuma egzersizlerine de basit bir seviyeden başlamamız gerek. Yalnız okuma egzersizlerine başlamadan önce sizin cümlelere nasıl davranmanız gerektiği, cümleleri nasıl anlamanız gerektiği üzerine durmamız gerekiyor. Bu konuları, bu stratejileri, bu teknikleri bu küçük derslerde size verip daha sonra bu parçaların seviyelerini düzey oranlı bir şekilde artırıp daha zor parçalarda kendimizi geliştireceğiz. Yani okumayı da eş zamanlı bir şekilde yürüteceğiz. Şimdi başlangıç seviyesine başlayalım. The Statue of Liberty. Şimdi burada bilmediğimiz kelimeler de olabilir. Bu kelimeleri ben burada vereceğim ders içerisinde. Kısaca bir 10 dakika kadar bir dersimiz olacak. Ve burada kelimeleri de buraya not edeceğiz. Merak etmeyin. Yalnız ilk başta biraz gramer olacak ama birkaç şeyi şurada açıklamamız gerekiyor. Öncelikle İngilizce cümle yapısı nasıl oluşuyor? İngilizce cümle yapısı, bunu ilkokuldan beri büyük ihtimalle gördünüz. Her İngilizce öğretmeni bunu yazmıştır tahtaya. Subject, verb, obje dediğimiz yapıdan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi bunu neden bilmem gerekiyor? Bunu şu yüzden bilmem gerekiyor. Çünkü Türkçe'de bu yapı farklı. Türkçe'de cümle dizilimi nasıl oluşuyor? İlk başta tamamdır, subject vardır. Yalnız daha sonra bizde obje, yani nitelenen şey geliyor burada. Daha sonrasında bizde ise en sonda verb geliyor. Bu çok önemli bir özellik arkadaşlar. Bu bizde şöyle bir hataya yol açıyor. Şunun için şuraya İngilizce diyelim arkadaşlar. Bu da Türkçe.
Çeviri yaparken şöyle bir hataya düşüyoruz. Yani şu bir cümle, many tourists visit this famous statue every year diyoruz. Biz okuyoruz, okuyoruz, okuyoruz. Şuraya geliyoruz, statue every year. Sanki sanıyoruz ki olay burada kopacak. Bir okuyayım cümleyi. Hayır arkadaşlar, olay İngilizce'de nerede kopuyor? Daha doğrusu genel itibariyle her dilde cümlede olay nerede kopar? Verb'de kopar. Yani anlatmak istediği, vermek istediğim mesajın %90'ı fiildedir arkadaşlar. O yüzden biz Türkçe refleksiyle davranıp şunu yapmaya çalışıyoruz. Cümlenin sonundan, İngilizce cümlenin sonundan bir şey çıkarmaya çalışıyoruz. Yalnız atladığımız bir şey var. İngilizce cümlenin sonunda obje bölümü, yani o aslında ıvır zıvır dediğimiz bölüm sona atılıyor. Olay İngilizce'de başta, yani subject verb uyumundaki verb'de ortaya çıkıyor. Türkçe'de ise sonda ortaya çıkıyor. O yüzden dikkat etmemiz gereken nokta ve benim vereceğim teknikse burada arkadaşlar, her kelimeyi okurken aklımızda bir şey oluşması. Yani onu çevirmeden ve bu kelimeyi fiil bulduysak eğer fiili eklemeden ilerlemememiz. Evet, çevirdiğimiz cümle devrik olacaktır ama Türkçe'de de devrik cümle anlamı bozmaz. Bakın bu çok önemli. Türkçe'de devrik cümle anlamı bozmaz. İşte ben şunu diyebilirim. Sabah bakkala gittim. Tamam. Bunu söylediğim insan beni gayet güzel anlar. Sabah bakkala gittim. Bakkala gittim. Obje önde gördüğünüz gibi, fiil en sonda. Gittim bakkala sabah. Bunu söylediğim insan da beni gayet düzgün anlar. Evet, devrik bir cümle ama anlamı bozmuyor. Yani bizde de amaç söylediği şeyi doğru anlamak. Ama öteki türlü eğer sona atmaya çalışırsak, sondan çeviri yapmaya çalışırsak bakkal sabah gitti gibi değişik manalar çıkartabiliriz ve verilen mesaj bozulabilir. O yüzden dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar ögeler. Yani özne nerede? Cümlenin fiili nerede? Cümlenin objesi nerede? Bunları yerli yerine yerleştirdikten sonra çeviri yapabiliriz. Ve bu aslında İngilizce'de gayet sıralı bir şekilde veriliyor. Özne, fiil ve obje şeklinde veriliyor. Bu yüzden özne ve fiili ilk başta söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz şu cümle üzerinden ilerleyelim. Paragrafın ilk cümlesi. Many tourists. Many bu arada birçok demek. Birçok turist visit. Visit fiili burada arkadaşlar. Yani şöyle, burası subject, burası verb. Şu kısımsa geri kalan zaman zarfı olabilir, nesne olabilir. Herhangi bir şey olabilir ki nesne oluyor şurası. This famous statue. Bu da arkadaşlar nesne. Şimdi bu cümlede şunu yapacağız. Birçok turist ziyaret eder. Bakın olduğu gibi söylüyorum. Kelimelerin manasını eğer bilmiyorsam sözlüğe baktım ya da öğrendim ve tek tek söylüyorum. Birçok turist ziyaret eder bu ünlü heykeli. Bakın zaten olay koptu. Cümlenin %90'ı şurada dediğim gibi birçok turist ziyaret eder. Ziyaret ettiği şey neyse artık onu direkt ekleyeceğim.
Birçok turist bu ünlü heykeli ziyaret eder. Düzgün bir Türkçe'ye çevirmek istiyorsam da anladıktan sonra çevirebilirim arkadaşlar. Birçok turist ziyaret eder bu ünlü heykeli. Every year. Every her demek, year yıl demek biliyorsunuz. Her yıl. Şimdi burada benim yaptığım şey neydi? Dikkat ederseniz. Kırmızı olan şey subject'im, mavi olan şey fiilim, yeşil olan bölümse benim nesnem oluyor, değil mi? Bu şekilde ilerleyelim. Şimdi devam edecek olursak gramer bölümünde de tabii bazı şeyleri bildiğimizi varsayıyoruz, gördüğümüzü varsayıyoruz. Sonraki cümlede de diyor ki it was. Bu it o demek. Was geçmiş zaman yapan bir yardımcı fiil. Yardımcı fiil diyorum çünkü burada bir fiil yok. Devam ediyoruz. A present. Present arkadaşlar hediye demek. Bir hediye. Şimdi şöyle yapalım. O, the, di bir şeydi, değil mi? Yani fiil yok cümlede, yardımcı fiil kullanılmış. Yani bir isim cümlesi. Bir hediyeydi. O bir hediyeydi. From dendan demek. Neyden? The French. Fransızlardan. Arkadaşlar, İngilizce'de sıfatların önüne the gelirse o sıfatlar isimleşir ve çoğul hale gelir. Bir örnek verelim mesela. Diyelim ki sağır. Sağır bir insan. Deaf person dedik, değil mi? Sağır bir insan. Şimdi ben şuradaki person'ı çıkartıp sağır kelimesinin önüne the koyarsam the deaf eşittir ne oluyor? Sağırlar oluyor arkadaşlar. Duyma engelliler de diyebiliriz. Sağırlar oluyor. Burada arkadaşlar Fransız demek normalde. French, the French olunca ne oluyor? Fransızlar. Yine the Americans, Amerikalılar gibi bir mana katıyor. Şimdi cümleye geri dönecek olursak eğer, it was a present. O bir hediyeydi. From the French. Fransızlardan to the Americans, Amerikalılara. Öznemiz it. Fiilim, fiil yerine geçen bir şey olmadığı için yardımcı fiil alıyorum burada. Was a present. Bu da benim objem. Yani aslında benim burada it was a present cümlenin %90 arkadaşlar. Gerisi ıvır zıvırı, ekstra bilgisi. Ve yine çevirirken yaptığım şey ne oldu? O, the. Yani bir şeydi. O neydi? Bir hediyeydi. O bir hediyeydi Fransızlardan Amerikalılara. Şimdi şunu soru aklınıza gelebilir. Tamam, subject dedik. Özne dedik buna. Daha sonra verb dedik. Sonra da obje dedik de burada fiil yok. Yani şu aslında şu kural ne için arkadaşlar? Fiil cümleleri için. Peki cümlede fiil yoksa, yani bir Şunu yazalım düzgün. Cümlede bir fiil yoksa, yani bir isim cümlesi ise buraya ne geliyor arkadaşlar? Buraya yardımcı fiil geliyor. Buna helping verb de diyebiliriz. Yardımcı fiil geliyor. Peki buna yardımcı fiil dememizin sebebi ne? Çünkü cümlede fiil yok. Fiilsiz olan cümleye yardım ediyor. Buna isim cümlesi diyoruz arkadaşlar. İsim cümlesi. Yani İngilizler demiş ki tamam demişler, şöyle bir şey yapalım. İşte I wake up every morning. Her sabah kalkarım. Gayet düzgün bir cümle demişler değil mi? Her sabah kalkarım. Burada fiil var. Fiil üzerinden ben işte bu cümlenin zamanını da bildirebilirim demişler. Örneğin ben her sabah kalkardım eskiden diyeceğim değil mi? I woke up every morning. Buradan bunun geçmiş zaman olduğunu yine fiil üzerinden biliyorum. Yine aynı İngilizler demiş ki peki demişler. Hadi fiilde bunun geçmiş zaman olduğunu anladık da isim cümlelerinde neyin üzerinden bunu anlayacağız? Örneğin ben bir öğretmenim değil mi? I teacher demişler. Tamam. Adam belki artık öğretmen değil, emekli oldu. Ya da meslek değiştirdi. Ben bir öğretmendim demek istiyor. İşte burada fiil de yok. Bir isim cümlesi. Buraya şu ünlü be fiil dediğimiz fiili koyuyorlar arkadaşlar. Ve bu be fiil de zamana göre şekil alıyor. Bazen was ya da were oluyor geçmiş zamansa. Present bir zamansa, yani simple present tense am, is, are oluyor. Hatta present perfect'te ne oluyor? Has been, have been oluyor arkadaşlar. Ya da işte gelecek zamanda da will be diye bu türevler açıkçası gidiyor. Şimdi burada da öyle bir durum var. It was a present. O bir hediyeydi diyor Fransızlardan Amerikalılara. Sonraki cümleye geçelim. Sonraki cümleyi beraber yapalım isterseniz. Yine gördüğünüz gibi cümlede the statue var. Statue neydi? Statue heykel demekti. Heykel is on Liberty Island. Nerededir? On üzerinde demek. Heykel. Yine benim neyim oluyor heykel arkadaşlar? Öznem oluyor değil mi? Heykel yine yardımcı fiilim. Yardımcı bir fiil var burada. Burası da obje kısmı, yani burada mekan olarak belirtmiş. Bu heykel bir şeydir. Nedir? Üzerindedir. Neyin üzerindedir? Liberty Island. Özgürlük Adası'nın üzerindedir diyor. Gördüğünüz gibi çevirirken baştan gidiyorum. Devamını beraber hızlıca yapalım isterseniz. There are ferry boats. Var demek. There is ya da there are var demek arkadaşlar. Vardır feribotlar. Dendan. Nereden? Battery Park'tan Liberty Island'a. Yani Battery Bahçesi Parkı'ndan Liberty Adası'na Liberty Adası'na botlar vardır diyor. The trip, seyahat, to EA manasında. Neye olan seyahat arkadaşlar? The Statue of Liberty. Özgürlük heykeline olan seyahat. Yani gördüğünüz gibi şurası benim öznem oluyor. Takes, alır. Bu da benim arkadaşlar fiilim oluyor. Ne alıyor? 15 minutes. 15 dakika alıyor. Tickets for the boat trip. Biletler. Ne için olan biletler? Bot seyahati için olan biletler. Cümlenin şu kelime grubunun tamamı arkadaşlar bizim öznemiz oluyor. Are yine yardımcı fiilimiz. Bir şeydir. Nedir? 6 dolardır yetişkinler için. 3 dolardır çocuklar için. 3-7 yaş. Ve de bedavadır için yine ne için? Çocuklar için altında, ne altında? 3 yaş altında çocuklar için de bedavadır diyor. Gördüğünüz gibi baştan giderek manalarını vererek çevirdiğimde cümleler oturuyor. Evet, başta dediğim gibi biraz devrik oluyor ama bu şekilde gidersek sağlam bir çeviriye ulaşıyoruz. Botlar terk ediyor. Leave bu arada arkadaşlar fiilimiz. Boats da bizim öznemiz. Battery Parkı 7 days a week. 7 gün bir hafta. Haftada 7 gün buradan ayrılıyor. Burayı terk ediyor. Every half hour, her yarım saatte 9.30, sabah 9.30'dan PM öğleden sonra demek. Öğleden sonra 3.30'a. Şimdi burada from dendan demek, to the EA demek. Sabah 9.30'dan diyor arkadaşlar. Öğleden sonra 3.30'a. The statue neydi statue? Heykel. Heykel. Yine arkadaşlar burası benim neyim oluyor? Öznem. Is yine yardımcı fiilim, yani benim cümlemin fiili oluyor. Open açıktır. Until e kadar demek bu arada. Neye kadar? Öğleden sonra 5'e kadar. The last boat, son bot returns. Şimdi burada the last boat benim neyim oluyor arkadaşlar? Ne? Öznem oluyor. Returns kelimesi ise arkadaşlar ne oluyor? Returns kelimesi fiilim oluyor burada. Mavi yapalım. Kaçta? Return bu arada arkadaşlar geri dönmek. Çevirirsek son bot geri dönüyor. Öğleden sonra saat 5'te. Şimdi bu şekilde çevirilerimizi yapacağız arkadaşlar. Daha sonraki parçalarda tabii daha hızlı gideceğiz. Sizin İngilizce olarak cümlelere yaklaşma tarzınızı burada belirtmek istedim. Buna dikkat edin. Cümlelere bu şekilde yaklaşın. Tabii ki bu kelime bilgisi ölçüyor, gramer bilgisi ölçüyor. Bunları daha ilerleyen parçalarda, daha sonraki parçalarda, daha advanced yani seviyesi yüksek parçalarda dile getireceğiz. Merak etmeyiniz. Kelime tahmini yapmayı, gramer olarak cümleyi ayırmayı, bunların hepsinin üzerinde duracağız arkadaşlar.